Arkadaşlar Dubai'den selamlar. Ben Mustafa. Bu videoda arkadaşlar sizlerle Dubai'ye öğrenci vizesiyle veya turist vizesiyle gelip iş bulunur mu? Bulursanız ne gibi işler bulursunuz? Nasıl bulabilirsiniz? Bulduğunuz bu işler çalışmaya değer mi? Maaşlar nasıl? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Bu Dubai'deki hava, paralar, maaşlar, giderler, kalacak yerler, meyve, sebze, market fiyatları onlar arkadaşlar bir önceki videomdan bahsetmiştim. O videoyu hemen şuradan izleyebilirsiniz. O videoda detaylı detaylı hepsini göstererek fiyatlardan bahsettik. Bu video biraz Dubai'ye gelip iş aranır mı, iş bulunur mu, çalışılır mı, nasıl olur o işler, biraz onlardan bahsedeceğiz. Eğer arkadaşlar siz Türkiye'de yaşıyorsanız, lise veya üniversite mezunusunuz fakat elinizde bir meslek yok. Yani yurt dışına gidip ben bu mesleği yaparım dediğiniz bir mesleğiniz yoksa, sabit bir işiniz yoksa, tecrübeniz yoksa, pek de bir İngilizceniz yoksa, buraya İngilizce kursuna gelip veya buraya turist vizesiyle gelip burada iş arıyorsanız arkadaşlar, burada Dubizzle denen bir site var. Bizdeki sahibinden.com gibi ya da Kariyer.net gibi diyebilirsiniz. Bu biraz daha böyle kalifiye olmayan işler, işte otelde resepsiyon olur, garson, kasiyer, kuryer olur, taksici olur. Bu tip işleri arıyorsanız, yani kalifiyesiz bir iş arıyorsanız buradaki o iş kolları arkadaşlar genelde Hint Yarımadası ve Güney Asya'daki ülkeler tarafından kapılmış, çalışılıyor. Onlar bu işlere hakim arkadaşlar. Ve Dubai'de asgari ücret diye bir kavram olmadığı için size çok güneş geldi değil mi? Şöyle durayım dur. Heh. Asgari ücret diye bir kavram olmadığı için, hatta şöyle sola geçeyim. Hop. Asgari ücret diye bir kavram olmadığı için arkadaşlar genelde o insanlar 25 bin lira, 30 bin lira gibi bir paraya çalışıyorlar. Genelde bu meslekler size kalacak yeri sağlar. Üstüne de işte 2500-4000 dirhem arası bir para verir arkadaşlar. 100 dirhem 1000 lira gibi düşünebilirsiniz. Yani yanına bir sıfır koyunca aşağı yukarı TL'ye denk geliyor. Onun için fiyatları size ben dirhem olarak söyleyeyim ya da TL olarak söyleyeyim. Arada karıştırabilirim. Siz kafanızdan çevirebilirsiniz yani. <laughs> Onun için arkadaşlar ben kalifiye değilseniz, elinizde bir meslek yoksa Dubai'ye gelip iş bulmanızı tavsiye etmem. Çünkü buradaki çalışma şartları Türkiye'den çok daha ağır, maaşlar biraz daha düşük. Türkiye'den iyi yanları nelerdir? Çok daha güvenli, çok daha böyle siyasette falan kafanız bozulmaz. Biraz daha diliniz gelişir. Tabii yaptığınız işe göre. Fakat ben kalifiye değilsiniz buraya gelmenizi çok tavsiye etmem. Eğer siz Türkiye'de bir mühendissiniz, biraz böyle işinizde tecrübeliyseniz, biraz tecrübeniz varsa, işte kabin memuruysanız benim gibi veya mimarsanız, işte mühendissiniz, bu tip işlerdesiniz. Yani Dubai'de böyle özellikle inşaat sektörü görüyorsunuz. Her yer inşaat, her yer inşaat. Özellikle inşaat sektöründe biraz daha böyle işte hizmet sektörü olur, turizm sektörü olur, işte fitness koçuysunuzdur. Yani siz anladınız demek istediğimi. Biraz daha böyle hospitality işlerinde tecrübeniz varsa, biraz daha tecrübeliyseniz, biraz da İngilizce seviyeniz varsa buraya gelip Türkiye'den daha çok para kazanabilirsiniz. Çünkü burada arkadaşlar maaşlar, yani siz ana elemansanız, yani işinizi düzgün yapıyorsanız gerçekten yüksek maaşlar var. Çünkü buradaki adamlar genelde o işleri yapanlar biraz da Avrupa'dan gelenler. Burası da Avrupa'dan gelen adamı buraya çekmek için daha yüksek maaş veriyor. Çünkü neden? Burası sıcak, iklimi kötü, işte oksijen yok. Pek böyle sosyal hayatı gerçi kişiye göre değişir. Yani arkadaş çevreniz buradaysa güzel. Kendi ülkenizdeyseniz tabii ki güzel değil. Sıkılırsınız. <laughs> Yani arkadaşlar eğer kalifiyeseniz Dubai'yi tavsiye ederim. Çünkü daha çok para kazanmak isterseniz tavsiye ederim. Gerçi şimdi ne olarak tavsiye ederim yani. Ben Türkiye'de aynı parayı verseler kalır mıydım? Kalırdım herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Ben burada arkadaşlar kabin memuruyum. Daha önce Türkiye'de kabin memuruydum. Şimdi burada kabin memuru maaşları Türkiye'ye göre tabii ki daha yüksek. Onları karşılaştırdım önceki kanalda, önceki kanal diyorum. Önceki videolarda bir sürü var kanalda. Onlara bakabilirsiniz. Peki Türkiye'den Dubai'ye neden geleceksiniz? Orasını konuşalım biraz daha. Buradan arkadaşlar burayı bir basamak olarak kullanabilirsiniz. Buradan işte Amerika'ya veya Avrupa'ya istediğiniz yere, gitmek istediğiniz yere para biriktirip daha rahat geçebilirsiniz. Yani hem CV'nizi güçlendirir hem uluslararası bir tecrübe kadar eğer uluslararası alanda çalışmak istiyorsanız. Ve genelde bu tip işleri LinkedIn'den bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer vasıfsız işleri de Dubizzle denen bir site var. Oradan bulabilirsiniz. Fakat işverenler sizin bu halinizi bildiği için, yani siz burada işte turist vizesiyle geldiğiniz için ve iş aradığınızı bildiği için genelde çok düşük maaşlar veriyorlar arkadaşlar. Yani onun için çok tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar özellikle otomotiv ve inşaat sektöründe bir iş yapıyorsanız veya Dubai'ye gelmek istiyorsanız bu sektörlerden herhangi bir tanesine atılıp Türkiye'de en azından biraz tecrübe alıp buraya tecrübeli bir şekilde gelirseniz çok çok para kazanabilirsiniz. Çünkü burada araba ve inşaat sektörü gördüğüm kadarıyla hep yüksek, çok yüksek ve sürekli talep artıyor.
كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام
Bir deri bir kemik kaldım var ya, zayıflıktan öleceğim, yeter artık. <laughs> Biraz da arkadaşlar buradaki hayattan bahsedeyim, ben burada neler yapıyorum. Ben arkadaşlar Türkiye'de 82 kiloydum buraya gelmeden önce. Ben buraya geldim 72 kilo, 72 kilo kadar düştüm. Şu an gene 2-3 kilo aldım. 74-75 civarındayım ama bu Dubai arkadaşlar benim iliğimi sömürdü. <laughs> Geçen fotoğraf attım. Herkes abi ne kadar zayıflamışsın falan filan diye ulan. Ondan sonra dedim böyle olmayacak yani, biraz kilo alayım. Çünkü ben Türkiye'de normalde spor yapıyordum, bisiklet sürüyordum, geziyordum, ya dışarı çıkıyordum, aktivite yapıyordum. Buraya gelince arkadaşlar ben o bütün motivasyonum öldü. Böyle spor yapasım gelmiyor. Hava 100 derece işte zaten oksijen yok, böyle koşunca içine çektiğim hava böyle toz toprak <laughs> geliyor, ciğerlerim doluyor. Ya şuradaki kumun hepsi ciğerlerinizde düşünün yani. Bu sahilde böyle değil, her yer böyle. <laughs> Yeşillik falan hepsi zaten şey. Belli yerlerde var, o da yapay. Yani buradaki bütün yeşilliklerin hepsinin altında boru geçiyor. Hepsini suluyorlar. Çünkü başka bir şey yetişmiyor yani normal olarak adam çöldesin yani nerede yetişecek? Ama yani mutfak masrafım olarak ben Türkiye'den belki daha az para ödüyorum. Hatta daha az ödüyorumdur. Çünkü arkadaşlar burada mutfak ucuz. Yani ben belki Türkiye'de 10 bin lira ödüyorsam burada belki 7-8 bin lira ödüyorum ama kalite olarak Türkiye buradan kat kat üstün. Çünkü buraya gelen her şey sağdan soldan geldiği için buradaki gıdalar hepsi şoplanıyor. Hepsi böyle buzlu geliyor ya işte dondurulup geliyor. Yani dışarıdan böyle bakınca mükemmel böyle kocaman işte çilek falan kıpkırmızı duruyor ama ısırıyorsunuz boş, su içi susuz falan, tadı yok yani. Tadı yok, vitamin de yoktur onun yani, bilmiyorum. Onun için Yani burada kendime böyle, ben burada 2 sene yaşıyorsam belki 5 sene yaşlanıyorum. Orasını bilemiyorum yani, ben çok zayıfladım. Bütün spor hevesim gitti, yaşama hevesim gitti. Neyse geziyoruz, bak buralar güzel. Size şöyle göstereyim şu an. Palm Jumeirah çok güzel görünüyor. Palm Jumeirah deyip duruyorum şuna ya, Burj Al Arab. Bu arkadaşlar bu işte otel var ya sahildeki. O. <laughs> Çok açıklayıcı oldu değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani ben şu an çok söylendim tabii de. Ben buradan memnunum ya. Yani Türkiye'ye nazaran memnunum. Eğer Amerika'dan gelseydim veya işte ben bir Avrupalı olsaydım, İtalya'dan falan gelseydim belki o kadar memnun olmazdım yani. Çünkü döneceğimiz yer Türkiye gene elinde sonunda. Ülkem, güzel ülkem. Döneceğiz. Çok seviyoruz. Fakat burası da çalışmak olarak yani buradaki herkesin amacı, buradaki gelen işte bu İngilizlerin amacı da, buradaki Hintlilerin amacı da, Filipinlerin amacı da, Rusların, Amerika'nın amacı da burada para kazanmak arkadaşlar. Buraya herkes para kazanmaya geliyor. Onun için bu ülke kimseye vatandaşlık vermiyor veya emekli yapmıyor. Yani ben burada 20 sene çalışsam ben buradan emekli olamayacağım veya ben buradan işte oturma izni ya da işte vatandaşlık almayacağım. Çünkü ülke böyle bir şey vaat etmiyor. Bu da herkes zaten farkında. Siz buraya para kazanmaya geliyorsunuz. Paranızı kazanıp daha sonra ülkenize geri döneceksiniz. Onun için de arkadaşlar biz de burada para kazanıyoruz. Çalışıyoruz. Bakın böyle manzaramız güzel. Buradan böyle polislerimiz var. Yani böyle insanlar yaşasın diye adamlar çabalıyorlar. Böyle her şeye bak, buraya mesela bunu dikmiş adamlar. Yani bu falan dikme yani. Burada böyle şey yetişmiyor aslında. Bunun altından boru döşemişler. Bakın borusunu da göstereyim. Aha boru, aha da şey var. Çöpü de atmışlar. <laughs> Vallahi ya. Neyse. Arkadaşlar yani iş mevzuları bu şekilde. Bu dediğim sitelerden iş bulabilirsiniz. Benim tavsiyem biraz daha kalifiye olun. Biraz daha böyle işinizi eline alın. Biraz daha aranan eleman olun. Veya buraya kabin memuru olarak gelmeye çalışın. Çünkü kabin memurları olarak hem çok güzel maaş alırsınız hem dünyayı gezersiniz. Çok Dubai'ye böyle tıkılı kalmazsınız. Hem de sizin işte kalacak yeriniz var. Ondan sonra bütün her şeyiniz belli. Hiç kağıt, evrak işiyle uğraşmıyorsunuz. Bütün her şeyi sizin için yapıyorlar. Size eviniz eşyalı, içinde mobilyası, işte çanağı, tabağı, yemeği var. Gerçekten böyle sizi çok iyi ağırlıyorlar. Bu açıdan güzel. Neyse arkadaşlar, sorularınız varsa videonun altına bırakabilirsiniz. Bütün soruları, bütün yorumları okuyorum. Soruları cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Başka bir videodan görüşmek üzere. Hoşça kalın.